Herkese merhaba. The Unseen Chapters, ben Yakup. Uzun bir ara vermek zorunda kalmıştım. Bu süreçte programları da aksatmak durumunda kaldım. Ve bu sürenin sonunda Karacuma programımıza kapkara bir konuyla geri dönüyoruz. Şimdi çayınızı kahvenizi ya da size her ne iyi geliyorsa onu alın. Ben bana iyi geleni aldım. Hazırsanız The Unseen Chapters Karacuma başlıyor. bin dokuz yüz seksenlerin Los Angeles arkadaşlar. Yaz geceleri artık sessiz değil. Camlar sıkıca kapatılıyor, ışıklar sabaha kadar yanıyor. Çünkü Night Stalker adıyla anılan gölge geceleri evlere süzülüyor, ardında dehşet ve kan bırakıyor. Bu gölge Richard Ramirez'di. Ramirez'in davranışları yaşam öyküsü ve suç örtüsüyle bir araya geldiğinde görülen profil. Erken dönem travmalar, aile içi şiddet, şiddet imgelerine maruziyet, kafa travmaları, satanist meraklar, dürtü kontrolünde bozulma ve empati yoksunluğu. Onun iç dünyasında saldırganlık erotikleştirilmişti. Şiddet, güç, tatmininin en saf biçimiydi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dört, Los Angeles'ın Glassell Park semti yetmiş dokuz yaşındaki Jenny Vincow evinde defalarca bıçaklandıktan sonra boğazı kesilmiş halde bulunuyor. Evine sineklikten süzülen Ramirez, yaşlı kadını cinsel saldırıya uğradıktan sonra öldürüyor. Bu ilk cinayet. Onun için bir kapıydı. Bu kapıyı araladı. Şiddet ve erotikleştirilmiş cinayetler artık onun vazgeçilmez birer töreni haline gelmişti. Babadan gelen dayaklar, kuzen Mike'ın Vietnam'da işlediği vahşeti övünerek anlatması ve gözlerinin önünde kuzen Mike'ın karısını öldürmesi. Tabii kuzen Mike'ın bu süreçte Richard'a Vietnam'daki dehşet verici resimleri göstermesi de Richard'ın farklı şeylere yönlenmesine sebep oluyor. Çünkü kuzen Mike da aklı başında bir adam değil. Zaten bu ailede e, normal insan yok açıkçası. Tek normal insan anne. Anne de çalışkan bir kadın fakat kocasının şiddetinden sinmiş bir kadın. on yedi Mart bin dokuz yüz seksen beş gecesi önce Maria Hernandez evinde garajdan giren Ramirez'in tabancasından kaçmayı başarıyor. Ama evin içinde onu bekleyen arkadaşı Dale Okazaki mutfakta başından vurularak öldürülüyor. Dakikalar sonra Ramirez, Monterey Park'ta otuz yaşındaki Tsai Lian Veronica Yu'yu aracından çıkarıp soğukkanlılıkla infaz ediyor.
Bir gecede üç saldırı, iki ölüm. Los Angeles artık kabusa uyanmıştı. Ramirez'in saldırılarından sadece ölüm yoktu. Aynı zamanda ritüelistik bir aşağılamayla kurbanlarını küçültüyor, şeytani semboller bırakıyor. Bu onun için cinayetlerin ritüele dönüştüğü anlardı. Şeytana adanmış törenlerdi. Pentagram çiziyor, kurbanları kanla işaretliyor, bazen kurbanlarına şeytan üzerine yemin et diyerek zorla boyun eğdiriyor. Zazzara çifti. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz seksen beş. Yani bir önceki cinayetten on bir gün sonra. altmış dört yaşındaki Vincent Zazzara evinde uyurken vuruluyor. Eşi Maxine Zazzara Ramirez tarafından bağlanıyor. Ramirez evde silah ararken Maxine kocasının tüfeğini alıp karşılık vermeye çalışıyor. Bu Ramirez'in öfkesini zirveye çıkarıyor. Kadını defalarca bıçaklıyor, gözlerini çıkarıyor ve yatak odasına korkunç bir sahne bırakıyor. Maxine'in gözleri evden alınmış. Bu sıradan bir cinayet değil, şeytani bir ayinin parçasıydı. Öldürülmüş olan çift bulunduğunda ve polisler ve dedektifler geldiğinde tüm evi aramalarına rağmen Maxine Zazzara'nın gözlerini evde bulamıyorlar. Vahşete bakar mısınız? Ramirez'in kurban profili öngörülemezdi. Genç, yaşlı, kadın, erkek fark etmiyordu. Fakat özellikle yaşlılara karşı uyguladığı vahşet şiddetin sembolik yönünü ortaya koyuyor. Güçsüz bedenler üzerinde mutlak kontrolü arıyordu. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beş. seksen üç yaşındaki Mabel Mia Bell ve seksen bir yaşındaki kardeşi Florence Nettie Lang evlerinde ağır saldırıya uğruyorlar. Ramirez elektrik kablosuyla Bell'in ellerini bağlıyor. Çekiçle kafasına defalarca vuruyor ve pentagram çiziyor. Kadınların evde bulunan İncil'e alaycı işaretler bırakıyor. Olaydan günler sonra Mabel Mia Bell hayatını kaybediyor. Ramirez hedeflerini seçerken şöyle gerçekleştiriyor arkadaşlar. Öncelikle Ramirez Los Angeles'a sonradan taşınıyor. Aileden kopuyor, Los Angeles'a gidiyor. Los Angeles'ta bir süre sokaklarda yaşadıktan sonra ucuz motel odalarında yaşamaya başlıyor. Ve Ramirez günün çok az bir saati uyuyor ama genel olarak gece ayakta. Geçimini hırsızlıkla sağlıyor. Araba çalıyor, kumarhane soyuyor. E, bu suçlardan ufak cezalar alıyor ama hep polisin gözünde ufak suçlarla anılıyor. Ve geceleri çok sık derecede geziyor.
Ve polise verdiği ifadelerde, pişkin pişkin verdiği ifadelerde öldüreceği insanları aylar öncesinden gözlemleyerek tespit ettiğini söylüyor. Her kurbanın evini ve çevresini defalarca gözlemlemiş, onların günlük alışkanlıklarını öğrenmiş, daha sonra bir cinayet planı oluşturarak cinayetleri işlemeye başlamış. Zaten on üç cinayet boyunca polisten kaçabilmesinin avantajını da bunlar sağlıyor. Sadece Ramirez'in yakalanması saldırılarından kurtulan kurbanların verdiği ifadeler ve e, çok karakteristik yüze sahip olduğu için de kolay tanınır bir insan olması. Satanik sembollerle ritüel söylemler kurguya inanılmaz anlam katıyor Richard Ramirez için. Hem kurbanı hem de kendi iç dünyasını özel kılıyor. Şiddetin erotikleştirilmesi ise onun zirve noktası. Cinsel saldırı, işkence kombinasyonu saldırganlığın cinsel tatmine dönüşmesini üst seviyeye çıkartıyor. Gösteriş ve provokasyon bölümü ise kuzeni Mike'dan geliyor. Mike, ultra profesyonel psikopat Mike'ın Richard'ın gözleri önünde on üç yaşındayken karısını öldürmesi, öldürdüğü karısının bedenine, ölü bedene işkence yapması Richard için suçun ve şiddetin normalleştirilmesi anlamına geliyor. Richard da kuzeninden gördüğü bu soğukkanlı davranışları artık normal bir yaşam biçimi gibi algılayıp hafızasına bu şekilde yerleştiriyor. Aynı zamanda askerlik anılarında gördüğü resimler de Mike'ın etkileri büyük oluyor. Hem fırsatçı hem de soğukkanlı planlı davranış sergileyen Richard, psikopatik özelliklerinin öngörü ve manipülasyon özellikleriyle de kendisine avantaj sağlıyor. Bu arada Richard okula da gitmiyor, gitmemiş. Okulla bağları kopuk, komşularının Richard'ın soğuk bakışlarından ürkütücü davranışlar sergilediğine yönelik mahkeme süresince verdikleri ifadeler var. Los Angeles artık nefes alamıyordu. Kapılar, pencereler, kilitler, hiçbir şey güvenlik garantisi vermiyordu. Ramirez farklı semtlerde, farklı yaşlarda, farklı yöntemlerle saldırıyor. Bu öngörülmezlik halkın ve polisin ruhunu çürütüyordu.
iki Temmuz'da yetmiş beş yaşındaki Mary Louise Cannon evinde bıçaklandı ve boğuldu. altı Temmuz'da altmış yaşındaki Joyce Nelson evinde dövülerek öldürüldü. Olay yerinde bulunan Avia marka spor ayakkabı izleri polis için en önemli delillerden biri olacak. Saldırılarında giderek artan bir gösteriş vardı. Kurbanlarına şeytanın adını söylettiriyor, evlerin duvarlarına pentagramlar çiziyor, hatta bazen kurbanlarına hayli satan dedirtiyordu. Adam yoldan çıkmış, kendini şeytanın en büyük destekçisi ve hizmetçisi görüyor. yirmi Temmuz bin dokuz yüz seksen beş Sun Valley, Shinrong Covenant evine girip onu bağlıyor. Eşine cinsel saldırıda bulunuyor. Ardından tüm evi yağmalıyor. Aynı gece yaşlı Max ve Lela Kinding çifti vurularak öldürülüyor. Evde satanik semboller bulunuyor. Ramirez artık cinayetleri sadece öldürmek değil, şeytana adanmışlık aidetiyle sahne yaratarak işliyordu. Ramirez'in ünü artık Los Angeles'ın sınırlarını aşıyor. San Francisco'daki altmış altı yaşındaki Peter Pan öldürülüyor. Eşi Barbara ağır yaralanıyor. Olay yerinde bulunan Avia ayak izi, ayakkabı izi Los Angeles'taki cinayetlerle bağlantılı olduğu ortaya çıkıyor. Belediye Başkanı Dianne Feinstein canlı yayında kritik bilgileri açıklayınca Ramirez delilleri yok ediyor. Golden Gate'den aşağı attığı düşünülüyor. Tabii ki bu polisin işini zorlaştırıyor. Belediye başkanı ile polisin arasında bir sıkıntıya sebep oluyor. Çünkü polisin elindeki en önemli delil ortadan kayboluyor. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz seksen beş Mission Viejo'da Bill Carnes ve nişanlısı Inez Erickson saldırıya uğruyor. Carnes başından vurulmasına rağmen hayatta kalıyor. Erickson ise kendini Night Stalker olarak tanıtıyor ve ona şeytan üzerine yemin etmesini söylüyor. Bu ifade onun hem kendi imajına hem de şeytana duyduğu bağlılığa dair çarpıcı bir kanıt oluyor. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte enteresan bir gelişme yaşanıyor. Ramirez otobüsle Los Angeles'a döndüğünde halk gazetelerdeki fotoğraflardan onu tanıyor. Kaçmaya çalışıyor ama mahalleli tarafından yakalanıp polise teslim ediliyor. Burada bir de linç girişimi oluyor ama polis onu kurtarıyor. on üç cinayetten mahkum ediliyor.
Ve idama mahkum edildikten sonra iki bin on üçte hapiste kanserden ölüyor. Mahkeme süresince Ramirez utanmaz pişkin tavırlar sergiliyor. Halkı daha da öfkelendiriyor. Jüriye siz bana zarar veremezsiniz, ben şeytanın adamıyım diyerek jüriyle dalga geçiyor. Alnına pentagram çizerek kameralara poz veriyor. Gülerek kurbanların ailelerine meydan okuyor ve hiçbir pişmanlık göstermiyor. Bu sözler onun pişkinlik seviyesinin zirvesi oluyor. Cinayetleri, işkenceleri, kurbanların çığlıklarını kutsal görev gibi savunuyor. Richard Ramirez için cehennem bir korku değil, bir aidiyet duygusuydu. Night Stalker ilham kaynağı olan Ramirez'in yarattığı dehşet ve korku, kendisi gibi olan birçok özenti suçluya daha da ilham kaynağı oldu. Bir Kara Cuma bölümünün daha sonuna geldik. Video podcastimizde benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Beğeni ve abone tuşlarının hatırını sormayı unutmazsanız memnun olurum. Bir sonraki video podcastimizde görüşmek üzere.